Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hasta olmayınca doktor ayağına gelmezmiş.
Öyle mi? Geldim.
Yandan komşudan elektrik alarak dolabımızı çalıştırdık. Bir tane gecikmiş faturamız değil, ödenmemiş faturamız bile yok. Bizim elektriğimiz kesildi. Sebep kentsel dönüşüme girmiş. Ne ihbarname, ne bir ikaz, ne bir şey.
Hmm.
Gelip polis eşliğinde elektriği kesip gittiler.
Bunları not alalım da Erol Bey biz de takip edelim. Yani
Konuya konuya bakınız efendim.
Yani gıda işletmecisiyim ben.
ya sizin değil sadece bütün binanı mı kestiler?
Evet, binanın...
Yok hiç değil. Ve ödenmemiş, ödenmemiş faturanız falan yok.
Hayır, gecikmiş bile yok. Gecikmiş bile yok. Bırakın ödeme, gecikmiş bile bir tane faturamız yok.
Sizin bir suçunuz yokken sizi niye cezalandırıyorlar?
Yani bina kentsel dönüşüme giriyor. Binayı ele, e, polis eşliğinde gelip elektrik kesiyorlar tahliye etmemiz için.
Hı hı.
Ama bana bir ihbarname yok. Kendi kendin tahliye çık denen bir şey yok. Bir bilgilendirme yok.
Ne kadar zamandır burada oturuyorsunuz?
Bir buçuk yıldır.
Bir buçuk. Ya bir buçuk yıldır da böyle bir size hiçbir şey gelmiş değil.
İki yıla yakındır.
Yani burası sıkıntılıdır tabii.
Hiçbir resmi hiçbir evrak yok. Şimdi Ayadaş'la görüşüyorum. Ayadaş diyor ki siz diyor şu anda aktif müşterimizsiniz. <coughs> Aktif gözüküyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmaması lazım. Diyorum ki benim elektriğim yok. Gelecekler sabahtan beri onları bekliyorum. Durum bu.
İnşallah biz de takip edelim. Şey Erol Bey ve gündeme getiririz.
Tamam efendim.
Yani apartman adını vererek bazı toplantılarda da gündeme getiririz.
İnşallah.
Biz biz hiç kimsenin malının ortağı değiliz başkanım.
İnan. Doğru, doğru.
Kentsel dönüşüme de karşı değiliz. Ama önemli olan mağdur edilmemek.
Mağdur edilmezsin ki önceden bir ihbar edilir, bilgi verilir.
Mağdur edilmemek. Bilgi verilmesi.
Hatta siz satın buraya girerken bilgi verilir. Böyle bir problem var burada, ona göre girin diye.
Evet. Evet. Yani buranın sakat olduğunu ben bilemem. Bunun belediye bilmesi gerekiyor. Yapı denetim bilmesi gerekiyor. Biz esnafızdır. Başvuruda bulunuruz. Başvuruda ruhsatımız çıktı. Yani ücretini ödedik, ruhsatımızı verdik. Biz çalışmaya başladık faal bir şekilde.
Şu, şu anda elektrik yok burada. Bu dolap nasıl idare ediyorsun?
Yandaki komşumuzdan e, geçici olarak e, elektrik temin ettik. Dolabımızdaki ürünler bozulmasın diye. Şimdi benim nacizane düşüncem, benim fikrim bu tabii. E, binanın çürük olduğunu düşünmüyorum. Zaten karot da alındı bu binadan. E, bakıldı, demirleri de açıldı. Bina sağlam ama eski bina olduğu için e, burada da bir e, yeni yapılaşma var. Burayı da yeni yapılaşmaya sokup daha yüksek kiralara vermek için yapılmış bir operasyon diye düşünüyorum ben bunu. Yani bize bilgilendirme e, devlet kanalıyla resmi kanallardan hiçbir ihbarname yok, hiçbir şey yok. Biz e, buraya girerken e, verdiğimiz bir hava paraları var. Biz de e, hava paramı, verdiğimiz hava parasını almanın derdindeyiz. Resmi e, evrak sıkıntısı var. Kimse bizi bilgilendirmiyor. Madem çürük bina, burada oturan olarak en doğal hakkım değil midir bu çürük binanın gelip belgesinin bana gösterilmesi belediye tarafından? Madem çürük bina bir buçuk ay önce sekiz yüz elli milyon alınarak, sekiz yüz elli T L alınarak belediye bana niye ruhsat veriyor? Sen burada oturuyorsun ama ben devletim, seni korumakla mükellefim.
O zaman sen buradan çık. Tamam ben çıkayım. Göster belgeyi çıkayım.
Zabıta müdürü, birkaç müdür arkadaşları beraber geldiler. Biz onlar adına biz konuşurken ilçe başkan yardımcısı Yakup Yılmaz ve adamları kapıda gelip bana hakaret ederek burada otururken beni darp ettiler. Arkadaş da komşum kalp hastası, on gün önce kalp ameliyatı oldu dediği halde beni buraya yıkıp tekmeleyip dövdüler.
Allah Allah, Allah Allah.
Evet başkanım.
Şikayetçi oldunuz mu?
Evet gittik.
Tabii şikayetçi oldum. Ben de şahidim.
Mutlaka
Aynısı,
Karakola gittik.
şikayetçi, siz de takip edin.
aynısı doğrudur Sayın Başbakanım.
Kimse, kimse esnafa halka zulmedemez.
Buranın mal sahibi eğer burayı bir müteahhite vermişse buradaki kiracıya bir tebligat gelir. Denir ki kardeşim ben burayı çıkmanı istiyorum. Neyse anlaşırlar, çıkar. Hiçbir bilgi olmadan bu şekilde bir şey gerçekleşmesi.
Hiçbir evrak, hiçbir şey.
Ve müteahhit de e, belediyenin yakını olan birisi.
Tabii ki ilçe başkan yardımcısı.
AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Başbakanım.
İlçe başkan yardımcısı.
O zaman bunu bir, e, bir, bir paragraf bir metin haline getirin. Ben bunu bir şekilde konuşmadan da gündeme getireceğim. Nereye gidiyorsunuz?
Sayın Başbakanım, sizi şu açıdan çok tebrik ediyorum ve takdir de ediyorum. Akademisyen olmanız ve şeffaf olmanız.
Allah razı olsun.
Türkiye'nin başına lazımsınız. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Burası duyduğumuz kadarıyla bize bir bilgi verilmeden müteahhite kat karşılığı verilmiş. Müteahhit de buranın ilçe başkan yardımcısı, e, bina yıkılacak deyip saati söküp götürdüler. Zabıta müdürü ve belediye diğer müdür arkadaşlar geldiler. Bunları da gönderen e, ilçe başkan yardımcısı direktmen ofisime adamlarıyla beraber gelip beni ofisimde dövdüler ve darp ettiler.
Darp raporu aldınız mı?
Evet, yüz elli beşi aradık, e, polis geldi, ambulans aradılar arkadaşlar. Ben rahatsızlandım, kalp hastası olduğum hal, olduğumu arkadaş komşu söylediği halde beni tekme, tekme tokat dövdüler. Yerlerde sürüklediler ofisimde. E, hastaneye getirdik, darp raporu aldık, e, şikayetçi olduk.
Buranın çürük olduğunu söylüyorlar. Peki çürük binada niye duruyorsun?
Çürük olabilir. Bizden ne öyle bir kağıt, evrak getirdiler. Birinci sınıf olmayabilir bu bina ama üçüncü sınıf da değildir. E, montalama ve takviye yapıyorlar, güçlendirme yapıyorlar binalara. Bize de herhangi bir e, mal sahibi veya müteahhit tarafından üç ay zamanınız var, bize bir süre verip de burayı terk eden e, diyerek e, hiçbir bildiri vermediler. Öyle bir resmi yazı da gelmedi. Bize hiçbir bildiri gelmeden benim elektrik, beni darp edip beni elektrik saatimi söktürüyorlar. Ee, AK Parti ilçe başkan yardımcısı adamlarıyla beraber gelip bana hakaret ederek beni ofisimde tekme tokat dövdüler, yerde sürüklediler. Bu da arkadaşlar olmasa beni linç edeceklerdi. Kalp hastası olduğumu ve on beş gün önce de kalp ameliyatı olduğumu söyledi arkadaş komşu. Öyle dediği halde yine beni darp ettiler.
Burada birçok şey yaşadık. Ramazan Yıldız yandaki esnaf arkadaşımız, emlakçıdır kendisi. Belediyeden gelen kamu görevlilerine saygıda kusur etmeden hoş geldiniz, buyurun dedik. Muhabbet ettik. Onlar bize kanuni çerçevede bir takım açıklamalarda bulundular. Kapıyı buraya alan müteahhit arkadaş açtı. Belediyedeki kamu görevlileri biz içerideyiz, bir iki dakika bekleyin ondan sonra girersiniz gibi bir ifadeyle, bir edayla onlara telkinde bulundu. Ben de Ramazan Bey'in tam yanında oturuyordum. Onlar onu beklemeden direkt ben Ramazan Bey'e saldırdılar. Birisi aradan koptu, geldi Ramazan Bey'e vurdu. Ramazan Bey'i yere düşürdü. Ramazan Bey de kalp hastası olduğu için ben komşum, o on gün öncesinde ameliyat olmuştu kendisi. Adam kalp hastası diyorum, ölür başınıza bela olur diyorum. Yani bunu hukuki yönden çözelim. Buna rağmen hiç dinlemediler. Direkt saldırdılar. Darp ettiler adamı. Yani bunlar benim işime nasıl engel olur? Kendilerini çok büyük gördükleri için emlakçıyı da küçümsedikleri için direkt emlakçıya saldırdılar. Bu mekana tecavüz, taciz bu olmaz yani. Bizim dinimize de uygun değildir. Yani hukuken hiç uygun değil.
Siz de müteahhitsiniz. Evet. Şimdi müteahhit burada yasal hakkını alıyor. Ayrıca şu var, sakat bina abi, buraya niye duruyorsun? Ufak bir sallantıda kafanıza çökecek.
Şimdi biz de başka bölgelerde yapıyoruz. Devletin onlara tanımış olduğu bir hak var. Bir de bizim onların devletimiz biliyorsunuz yani kriz de var, pandemi dönemi. Yani ne kadar yardımda bulunacak? Bu insanlar yerlerini değiştiriyorlar, farklı bölgelere gidiyorlar, farklı yerlere gidiyorlar. Biz de müteahhit olarak kendimiz yani kendi bütçemizden bir miktar bir şey ayırıyoruz. Diyoruz ki kardeşim biz de size katkıda bulunalım. Siz burayı boşaltın. Bizim de ekmeğimize engel olmayın. Onlar da bize insanı boyutta yaklaşıp yerlerini boşaltıyorlar. Bazıları direnç gösteriyor. Biz onlara daha çok yalvarıyoruz. Olmazsa hukuki yollara başvuruyoruz. on milyon kazanıyorsan yani sen burada esnafın giderleri var. Yani bugün sen kendine güveniyorsun, geliyorsun. Burada bir kalp hastasını darp ediyorsun. Senin imajına yakıştı mı bu yani? Topu e, mal sahiplerine atıyorlar. Mal sahipleri topu müteahhite atıyor. Sonuç itibariyle madem sen burası çürük binadır, neden burayı e, zamanda müteahhite vermiyorsun da buradaki oturan daire sahip e, dairede oturan kiracıları ve dükkan kiracılarını çıkart, boş bir şekilde beklet. Öyle ver müteahhite.